Arkadaşlar, ofisimize yeni bir monitör alıyoruz. Lenovo FreeSync eSafe sertifikalı 23.8 inçli Full HD Ultra Slim 75 Hz Eye Care LED Blacklight. Çok şekil bir alet. Şimdi onu çıkartalım hocam. Yardım eder misiniz Atakan Bey?
Tabii ki hocam.
Atakan Bey yanımda. Evet, ilk parçamız ayaklık. Koyalım. Kurulumu nasıl yapılıyor bakalım. Evet, güç kablosu. Bu ne? HDMI mi? Ha, bu da fiş.
Adaptör kablo. HDMI kablo.
HDMI ekstradan hediye gelmiş. Çok güzel. Evet, bir ayaklık parçamız daha burada. Evet. Şunu koyuyoruz. Evet. Allah, yıktık ortalığı. Oo. Çiziksiz bir monitör. <laughs>
İstediğim hocam.
Harika, çok güzel ya. Tablo gibi ya, şuna bak. İncecik ya.
İnceliğine bakın hocam.
Harika, güzel bir alet. İşte her bir 120 olsaydı iyi olurdu ya. Güzel oyun oynardık ofiste. <laughs> Başka parçamız yok mu? Kullanma talimatları nerede?
İsterseniz arttırabiliriz.
Ha, kağıtlar, kullanma talimatları, garanti belgesi. Evet, şimdi kuruluma geçiyoruz arkadaşlar. Evet, üstünde vidalarını aldık. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Oo, bravo hocam, sen hemen Atakan Bey pratik olarak çevir bakayım önünü. Vay. Bu kadar pratik yapmışlar. Helal olsun. Lenovo, takdir ettim seni. Son parçası bak, yeri de hazır zaten. <laughs> Hop. Vay be. Tam oturmadı sanki.
Şuradan ekrana vurur musunuz? <laughs>
<laughs> Şuradan bir yumruk atalım. Çok güzel.
Bekleyin hocam.
Oradan hemen yuvasına yerleştiriyor. Kapanıyor. Bu parçayı çıkartıp oraya yerleştireceğiz. En mantıklısı böyle. Evet. Hop. Aynen. Sıfıra sıfır oturacak şimdi. Aynen.
Açmak istediğimizde burada tırnağı var.
Tırnakla açıyoruz. Aynen. Vidalar ekstra herhalde. Bir şey lazım olursa.
Bunu istersek yukarı çekebiliyoruz.
Çok güzel. Yukarı aşağı özelliği de var. Burada bir şeyler anlatıyor. Evet, canavar geldi. Canavarımız burada. Vay, çok iyi. Evet, eski monitörü soktuk.
Onu diyeceğim.
HDMI ile bir aktarım yapıyoruz.
Hocam tek benim soktuklarımı görüyor Murat.
Fişi takalım hocam.
İyi değilsin ki ben Enes'e çok gönderiyorum.
Bir dakika hocam. Çok önemli bir anımız var şu an. Monitör açılıyor.
Kapat videoyu, bir daha aç. Evet. Ya Allah, Bismillah.
Evet. Vay, görüntünün güzelliği ama bu telefondan çok belli olmuyor. 60 Hz çekiyorum arkadaşlar. Şimdi öyle deneyeyim.